En sağlıklı şekilde anne olmak için verdiğim önerilere geldik şimdi bebek doğduktan sonraki döneme. Bebek doğduktan sonraki kırk günlük döneme biz lohusalık diyoruz. Lohusalık bazen daha uzun da sürebiliyor, daha kısa da sürebiliyor. Ama genel olarak o kırk güne biz lohusalık diyoruz. Yurt dışında buna e, hani balayından esinlenerek bebek ayı diyen de var. Yani honeymoon'dan baby moon şeklinde ifade edenler de var. Neden? Yeni bir hayat sizi bekliyor bebekle birlikte ve buna alışmak için bir süreyi sadece bebeğinizle baş başa geçirmeniz gerekiyor ki o size alışsın, siz ona alışın, anneliğe alışın. Ve bu dönemde sizin işiniz bebeğinize bakmak, diğer yakınlarınızın işi size bakmak. Dolayısıyla böyle bir iş bölümü yaparak günlük hayat rutinlerinden uzaklaşıp sanki balayında eşinizle vakit geçiriyormuş gibi bebek ayında da bebeğinizle birlikte vakit geçirmeniz lazım. Ve bu konuda psikolojik anlamda da fiziksel anlamda da destek alabileceğiniz birçok faktör var. Mesela emzirme desteği alabilirsiniz. Doğum sonu dulalarından rahatlamak, gevşemek için destek alabilirsiniz. Ve eğer psikolojik sorunlar yaşıyorsanız muhakkak psikolojik destek de alabilirsiniz. Bunu unutmayın.